Nal gibi yüzüme bakar, beceriksiz çapsız sakar. Köyden ne anlarsın gerzek, laf koyarım aklın çıkar.
Hep beklersin alkış şak şak, otobanda olur kavşak. Muhtarı gören ahali der ki bu ne büyük yavşak.
Sen mi buranın dayısı, çek git buradan iyisi. Kışın mağaradan çıkmaz, vay seni orman ayısı.
Bebek gibi hiç ağlama, boşuna yalan sallama. Bütün köyü sattın muhtar, bu ne büyük bir dallama. He, bulamadı mı? Ben horozum sense tavuk, başına sarayım kavuk. Yolun sonu görünüyor, hadi sana bay bay lavuk.